Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel motifi anlatacağım. Bu motifi hırkalarda, kırlentlerde, çanta yapımında, battaniye yapımında, dilediğiniz her yerde kullanabileceğiniz bir güzellikte motif bu. Kullanabileceğiniz yerler tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Bu motifi yapabilmek için yine ihraç fazlası ipler kullandım. O yüzden kullandığım iplerin markasını veya kalınlığını size söyleyemeyeceğim. Ama bunların yapımındaki kalınlığı kullandığım tığa göre belirleyebilirsiniz belki. dört numara bir tığ kullandım. Ama benim elim çok sıkı. Bunu her seferinde söylüyorum. Elim çok sıkı olduğu için genellikle bir numara büyük şiş veya büyük tığ kullanıyorum. Bunun bilgisini vermek istedim. Yine aynı zamanda bu motifi eğer hırka yapımında kullanmak isterseniz ben burada beş sıra bir motif çalışması yaptım. Yaklaşık olarak bu yaptığım motif on iki santime falan denk geldi. Siz eğer hırka yapımında kullanacaksanız beden ölçünüze göre motifin sıra sayısını arttırabilirsiniz. İstediğiniz ebatta bir ölçüye ulaşabilirsiniz. Motifi büyütmede herhangi bir problem olmaz. Şimdi motifin anlatımına geçecek olursam yine söylüyorum, ben ihraç fazlası bir ip kullandım ve dört numara bir tığ kullandım. Hardal rengi ipimle üç tane zincir çekeceğim. Ben ilk olarak zinciri çekmek için şu şekilde üzerine alıyordum. Şöyle bir tur attırıyorum, sıkılaştırıyorum yani. Bir zincir çekiyorum ve burayı kilitliyorum. Daha sonrasında zincirlerimi çekiyorum. bir, iki, üç. Üzerine almadan ilk yaptığım zincirin içerisine batıyorum. Ve halka oluşturuyorum burada. Üzerine almadım. Direkt burada bir ilmek kaydırma yapıyorum. Buradan yukarıya çıkmak için üç tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum ve yapmış olduğum halkanın içerisine bir ikili trabzan yapıyorum. Bu arada ben her zaman kalan artık ipi örgümü yaparken kaybetmeye çalışıyorum. Çünkü daha sonrasında ipleri temizlemek çok zor oluyor. Hem böyle örgünüz sabitleşmiş oluyor hem de daha sonrasında motiften daha fazla zaman ayırarak temizleyeceğiniz ipler kalmamış oluyor. Tekrar üzerine aldım. Aynı halkanın içerisine bir ikili trabzan daha yapıyorum ve bu şekilde bu halkanın içerisine on iki adet ikili trabzan yapmış olacağım. Şu anda dördüncümü yaptım. Yani ilk üç zincirimi de sayıyorum. Daha sonra yapmış olduğum üç tane ikili trabzanımı da saydım. Üzerine aldım ve bu şekilde sıra sonuna kadar on iki tane trabzan elde ediyorum. on iki tane trabzan oluşturduktan sonra size geçiş yerini de göstermek istedim. Bakın ilk olarak çekmiş olduğum üç tane zincirin tepesine batıyorum üzerine almadan çıkartıyorum ve burada bir ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekerek burada motifimi sabitliyorum ve ipimi burada kesiyorum.
Üzerine aldım. Bitiş noktamdaki iki trabzanın arasına, trabzan tepelerine değil de trabzan aralarına batacağız. Buraya batıyorum ve iki tane ikili trabzan oluşturacağım. Bu birincisi. Üzerine aldım, tekrar aynı yere batıp ikinci ikili trabzanımı oluşturdum. Bir zincir çekiyorum, üzerine alıyorum, bir sonraki iki trabzan arasına giriyorum. Burada da yine aynı şekilde iki tane ikili trabzan oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum, bir sonraki araya giriyorum. Bakın artık iplerimi de alttan ilerletiyorum burada. Çünkü gerçekten motif bittikten sonra motif örmekten daha zor artık ipleri temizlemek. Tekrar bir zincir çektim. Üzerine aldım ve bir sonraki ikili trabzan arasına batarak burada ikili trabzan oluşturuyorum. Trabzan arasına iki tane ikili trabzan oluşturuyorum ve bir zincir çekip bir sonrakine geçiyorum. Bu işlemi sıra sonuna kadar aynı şekilde tekrarlıyorum. Geçiş yerini yine size göstermek istedim. Zincir çekmiyorum. İlk başlamış olduğum noktada şu trabzanın tepesine batarak burada bir ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi burada kesiyorum. Üçüncü sıramda ise yine aynı şekilde bir zincir çekip burayı sabitliyorum. Üzerine alıyorum. Bitiş noktamda şu şekilde altına alıyorum iplerimi. Bu defa her iki trabzan arasına üç tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki ve üç. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki ikili trabzanlarımın arasına batıyorum. Yine üç tane ikili trabzan oluşturuyorum. Sıra olarak da bunu düşünebilirsiniz. İlk olarak bir trabzanla başladık. İkinci sıramızı ikili trabzanlarla devam ettirdik. Şimdi üçüncü sıradayız ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve aralarına birer tane zincir çekip bir sonraki boşluğa batıyorum. Unutmayın, trabzan başlarına değil de aralara batacaksınız. O bir zincir çektiğimiz aralara batarak devam edeceksiniz. Yine bir zincir çekiyorum. Bir sonraki araya batarak her araya üç tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar aynı şekilde devam ediyorum.
Birleştirme yeri yine aynı şekilde, şu şekilde zincir çekmedim. İlk başlamış olduğum zincirimin tepesine batıp bir ilmek kaydırma yaptım. Bir zincir çektim ve burayı sabitledim. İpimi kestim. Şimdi dördüncü sırada işlem değişecek. Ne yapacağız dördüncü sırada? Yine burada bir zincir çekerek ipimi sabitliyorum. Üzerine alıyorum. Şöyle başladığım yerden yapmak istedim. üç tane üçlü trabzan yapacağız. Bakın bir doladım. bir, iki ve üç. Yine aynı yere üç tane üçlü trabzan yaptım. iki zincir çektim. Yine üzerine aldım ve aynı yere üç tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Çünkü bu sırada yuvarlak olan bir motifi kareye çevirmeye başlıyoruz. O yüzden de buranın çok kasmaması için bu bölümde üç tane üçlü trabzan yaptım ve köşeyi oluşturdum. Bir zincir çektim, üzerine aldım. Bir sonraki boşluğun içerisine üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Üzerine aldım. üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa tekrar üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim ve tekrar yine köşe oluşturmaya geldi. Üzerine aldım. üç tane üçlü trabzan daha yapıyorum. iki, üçüncüsü. iki zincir çekiyorum bu arada. Tekrar üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Aynı yere batarak. Yani bu köşemi de oluşturmuş oldum. Köşelerde üç tane üçlü trabzan, iki zincir, aynı yere üç tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip bir sonraki boşluğa batarak üç tane daha üçlü trabzan yapıp devam ediyorum. Bu bölümde nasıl denk geliyor? Köşe, iki boşluğa üçer tane üçlü trabzan, tekrar köşe, köşelere de üç tane üçlü trabzan, iki zincir, üç tane daha ikili trabzan çekerek devam ediyorum ve bu işlemi sıra sonuna kadar uyguluyorum. Yine aynı şekilde köşe birleştirmesini gösteriyorum. Zincir çekmeden ilk başlamış olduğum zincirin tepesine batıyorum.
Ve burada bir ilmek kaydırma yapıyorum. Zincirimi çekip burada sabitliyorum ve ipimi kopartıyorum. Son sırama geçiyorum artık burada ben. Şöyle bir zincir çekip sabitledim burayı. Üzerine alıyorum. üç tane üçlü trabzan yapmış olduğum köşeye batıyorum. Ve üç tane ikili trabzan oluşturuyorum. Yani normale dönüyoruz artık bu bölümde. üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. üç tane daha ikili trabzanı aynı yere oluşturuyorum. Bir zincir çektim, üzerine aldım. Bir sonraki bir zincir çekmiş olduğum yere üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir daha çektim. Bir sonraki üçlü kümemin arasında bir zincir çektiğim yere batıyorum ve üç trabzan daha oluşturuyorum. Bir zincir daha çektim. Bir sonraki yere de yine aynı şekilde üç tane ikili trabzan yapıyorum ve bir zincir çekerek köşeye geldim. Köşelerde yine aynı şekilde üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane daha ikili trabzan yapıp sıra sonuna kadar aynı işlemi uyguluyorum. Köşeler ve üç tane üçlü trabzanların arasındaki bir zincirlerin yerine yapmış olduğum üç tane ikili trabzanlar olarak devam ediyorum. Zincir ve bu işlemi sıra sonuna kadar uyguluyorum. Evet, yine aynı şekilde zincir çekmedim. Zincirimin tepesine batarak burada bir ilmek kaydırma oluşturdum. Bir zincir çekerek kilitledim burayı. İpimi keserek motifimi bitirmiş oldum. Kısa sürede örebileceğiniz kolaylıkta bir motif bu. Başta da söylediğim gibi dilediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz. Böylelikle bir videomun daha sonuna gelmiş oldum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.